Bunu etle ciğeri ayırsınlar. Hadi kim ayırırsa var ya, bir yıllık şeyi benden.
Bak.
Yemesi içmesi. E, ayırsınlar.
Ha, hodri meydan diyorsun.
Eyvallah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Gözde Ciğer Salonu'nda Sakallı Vahdet ustamız ve eşiyle birlikteyiz. Benim ustam yok diyen Vahdet dayımız etinin lezzetiyle, sebzelerinin temizliğiyle ve sunduğu lezzetle gerçekten akılda kalıcı mekanlardan biri. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta. Hoş geldin.
Nasılsın ustam?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi yine ciğerin başındasın.
Evet.
Yine ince işçilik yapıyorsun.
A- aynen öyle. Aynen öyle. Ameliyat.
Bak.
Ameliyat.
Böyle bir cerrah edasıyla oradaki en küçük siniri, oradaki damarları, artı zarını, her şeyi almışsın.
Ameliyat, ameliyat. Hiçbir şey bırakmam. Aynen öyle.
Niye bu kadar özen gösteriyoruz?
Abi lezzet burada.
Lezzet burada diyorsun.
Tabii ya, bu adamın ağzına geldi mi ne olur ya?
Adam geviş getirir.
He. Gerek var mı? Yok.
Hiç gerek yok.
He. Ha, ben şu çok bir on saniyemi bile almıyor.
Bak. Yine orada dur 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 oraya geleyim hemen.
He, buyur gel. Kafana göre takıl.
Evet, yine burada yağları görüyoruz. Burada kuşbaşımız. Bak bunlar da sinirinden falan ayırmışsın ha.
Hazır. Her şey, hiçbir bir gram yok orada.
Şurada paketlenmiş hali.
Evet.
Evet. Kuzu kaburga, kuzu ciğer. Her şey yazıyor burada.
Fiyatı da yazıyor bak. O fiyatını da evet. Fiyatı da yazıyor.
Fiyatı da yazar.
Yani dobra dobra hiç açık yok. Şey.
Kuyruk yağı kırk dokuz.
He.
Ciğer kaçtan almışsın? seksen yediden.
Ya.
Oo, en sondan bu yana sekiz lira zam gelmiş.
Ya. Ya.
yetmiş dokuz liraydı.
Ya. Evet.
üç yüz yetmiş lira vermişsin buna.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Öyle basit değil millete.
İnsanoğlu her şeyin en iyisine layık diyoruz.
Aynen öyle.
Şu güzelliğe baksana. Vahdet abi.
Baba.
İş bitti.
Ee, iş bitti da.
Şimdi yapmamız gereken ne?
Şimdi senin karnını doyurmak.
Tamam.
Evet. Şimdi şimdi evet, tabii avcalanacak, güzelleşecek orada.
Bu yıkanacak mı? Avcarlanacak derken?
Sen görürsün biraz sonra.
Biraz sonra.
Ee, biraz sonra.
Yalnız burada bayağı bir arttı. Burada kedi olmak varmış.
Abi bu
Evde de köpeğimiz var.
Bak karnım ciğere doyar ha.
e, kedimiz var, köpeğimiz var, her şeyimiz var.
Evde de köpeğimiz. Evimizde de köpeğimiz var.
Bak.
Evet.
Oo, hepsinin rızkı çıkıyor.
Allah. Ya böyle düşününce Allah size fazlasıyla veriyor biliyor musunuz?
Bak burada. Vallahi ya.
Evet.
Hiç üşenmiyorum. İşimin arasında bile bakın büyük bir sokak köpekleri var. Bir tanesi kangal.
Hı hı.
Böyle gözlerime bakıyor. Gözlerini dikiyor, anlıyorum. Acıkmış kapıya geliyor.
Şimdi gelir.
Ondan sonra hazırlıyorum. Güzel tablete koyuyorum.
Ne kadar güzel bir yüreğiniz var.
Karnını doyuruyor.
Allah kalbinize göre versin.
Evde köpeğimiz var. Ona ayırıyorum.
Bak.
Tabii. Evde de bir yavrumuz var.
Ha.
Ee, kedilere de işte ustamız bakıyor.
Gördük, gördük, gördük.
Evet.
Ne döküyoruz öyle?
Bu zeytinyağı bu.
Gerçek bir zeytinyağı.
Evet.
Kristal.
Tabii.
Güzel.
Ah.
Evet, şimdi güzelce döktük. Heh.
Biraz daha mı yumuşatıyor? Lezzet mi katıyor?
Abi lezzet veriyor, tat veriyor.
Bak. Yalnız bu arada komple yağa boğmuyorsun. Bu süzekli bir şey.
Yok. Tabii.
Alttan fazlası gidiyor.
Bak, hah, aynen öyle.
Heh. Vallahi güzel düşünmüşsün usta.
Abi şimdi bunu sen yemediğini başkasına yedirir mi? He? Ya.
Vallahi her insan böyle düşünse, keşke her ustamız böyle düşünse.
Ya, ya gıdanın hillesi hurdası olmaz olmaz.
Ya işine hile yapan kendine hile yapar.
Kendine hile yapar ya.
Yağımız da geldi. Şöyle pırıl pırıl. Yalnız üzerinde böyle genelde koyu koyu lekeler falan olur. Sen hepsini temizlemişsin. Oho.
Buyurun. Altı da bir, üstü de bir.
Abi ince, ince işçilik.
Heh.
Ellerine kollarına sağlık.
Değil mi? Lokum gibi.
Yalnız şunu merak ediyorum.
Hı. Bu kuyruğun yağın şireli bir bölümü.
Ustam, o parmakta niye siyah bir şey var?
Heh. Bu mu?
Hı hı.
O da benim özelliğim ya.
Bak.
He, o da benim özelliğim.
Tarz yaptım diyor. Eldivenim komple değil ama parmağıma taktım diyor.
He, ters. Yok. <laughs> Ya orayı kesmiştim biliyor musun? Ondan, ondan dolayı.
Ha. Bak.
Ya. Şimdi Baba Sultan lokmalara başlıyor düzmeye.
Tamamdır ustam.
Evet.
Kaç tike katacağız?
Ya kafamıza göre katıyoruz işte.
Bak.
Vallahi billahi canımız nasıl istiyorsa.
İki.
Ha.
İki ciğer, bir yağ, bir ciğer, bir yağ ve
Evet. Evet. Aynen böyle. Lokum burada.
ne oldu?
Ha.
Toplam
Ama kuşbaşı gibi, bu normal ciğer değil yani, kuşbaşı gibi aynı.
dört. Aynen.
Değil mi yani?
Biraz iri.
Tabii.
Bu Urfa usulü değil. Adana usulü. İkinci şişimizi de sapladık.
Evet.
Bir serviste kaç şiş olacak?
Altı.
Altı şiş.
Evet.
Peki ustam.
Evet.
Kuşbaşında kaç şiş veriyoruz?
Aynı ciğer gibi altı şiş.
Altı şiş.
Aynı ciğer gibi altı tike.
Gayet güzel. Altı şiş, altı tike, otuz altı tike toplam.
Evet. Evet. Standart bizimki ya.
Oho. Çok güzel ustam.
Ya.
Şöyle bakıyoruz. Vallahi insan iştahını kabartıyor.
Ağzının tadını bilenler buraya gelecek. Damak tadı olanlar buraya gelecek. Gidip salata ekmek yemeyecek ya.
Geldik şimdi senin şovuna mı diyelim? Yoksa lezzetine mi?
Aynen. Şov, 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 lezzet, şov hepsi bir arada.
Şov diyorsun.
Hepsi bir arada.
Bakalım. Altı şiş burada.
Sen bu tarafa geç.
Altı şiş bu tarafta.
Evet.
Evet.
Sen bu tarafa geç. Ha, ha, şimdi oldu.
Geldim abi. Şimdi ne yapacağız? Önce toz biber.
Evet.
Bak.
Gördünüz.
Bu arada bu baharatların mutlaka kaliteli olması lazım. Aksi halde, aksi halde var ya, bütün emeğini, bütün etini, ciğerini at, alır gider.
Orijin, orijin, hiç. Tabii. Alır gider. Alır gider. Şimdi esas şeye gerek bak.
Bak.
Jübile. Görüyor musun bak? Heh.
Bak işte.
Banyo, banyo, banyo bu. Bu şifa, şifa.
Zeytin, zeytinyağı banyosunu yaptırdık.
Şifa dağıtıyorum ben ya. Bu kebap yemeyecek burada. Et. Görüyor musun reis?
Gördüm ustam.
Bak lokma işte burada.
Vallahi şu görüntü dahi bana yetti.
Heh. Ya. Adam. Lokmayı gördün mü?
Bu kadar izlemek yeter. Ateşe atalım.
Tabii şimdi caz, ekme.
Bak.
He? Lokmalar yerini buldu.
Yalnız efektleri de çok güzel.
Ya.
Caz filan.
Ee. <laughs>
<laughs> Ustam vallahi alem adamsın.
Dur şimdi daha geliyor.
Senin gibi ustaları bulmak zor.
Ya biz kendimize göre ustayız reis ya.
Ne yapıyorsun orada?
Şimdi biberi getirip pişireceğim.
Bu arada burada tertemiz bir dolap.
Heh.
Her şey böyle paketlenmiş.
Evet. Tabii, aynen öyle usta, görüyorsun.
Bak. Bak.
Hepsi ayrı ayrı.
Kırmızı biber, yeşil biber.
İsteyene istediği şekil veriyorum.
Burada domatesler.
Evet. Heh.
Burada kapyalar. Burada o bu acı değil mi?
Tabii, bir şey bu.
Abi. Yok yok şu şu.
Ee, sarımsak.
Şu şu.
Acı, evet.
Acı.
Bu da acı.
Aa, burada salatalık falan var.
Çeşit çeşit. Heh.
Oho, her şey poşetli, tertemiz.
Tabii.
Çok güzel. Şurada bir de özel bir şey mi var? Bir saniye.
Aynen öyle.
Oo.
Ya işte biz o salatayı al onu usta.
Bak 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 bak.
Al onu hocam. Al onu hocam.
Bak. Bak.
Al onu hocam al.
Aldım bunu.
Bizim salatamız o işte.
Yeşilliklerimizi unuttunuz.
Bir saniye, sen hemen değiştirdin ya. Allah Allah.
Ya.
Oh. Abi bu koku bana yetiyor ha. Burada kendimden geçiyorum.
Sen daha burada da kendine, millet burada da kendinden geçiyor bak. Burada
Bak. Bunlar yıkanmış şöyle. Suyu alınmış, kenara koyulmuş.
tertemiz böyle. Bu, bu sırf salata için bunlar. Bütün müşterilere salatamız için. Buyur.
Yenge bunu sen mi yapıyorsun, Vahdet abi mi yapıyor?
Valla bir hanım yapıyor.
Bak.
Bak, bak görüyor musun?
<laughs> Eşlerin dayanışması.
Bu özel domates. Alıyorum sırf salata için millete.
Heh.
Müşterilerimize böyle lezzetli yesin diye.
Yerli domates, sırf salata için.
Var mı? Tabii. Sırf salata bak bunlar. Bunlar pişirmelik.
Evet.
Buradaki domatesler hep pişirmelik. Bunlar da güzel yani.
Onlar da güzel, evet.
Tabii bunlar da güzel böyle. Ama yok.
Farkı yok ki.
Ama o özel salata için.
Peki bakalım usta.
Ağzının tadını bilenler için yani.
Yalnız var ya, kokular yükseldi ha.
Değil mi?
Oh.
Ya.
Buradaki kedi köpek ne yapsın? İntihar eder ha.
Yok hepsini besliyoruz ya.
Bak.
Vallahi hepsini besliyoruz. Gelirler, herkes doyuyor. Yeter ki sen cömert ol.
Hadi.
Allah'ına kurban ustam senin. Ne kadar güzel bir kalbin var.
Vallahi billahi. Yeter ki cömert ol. Ama cömertlik herkese de yakışmıyor ha.
Allah kalbine göre versin seni.
Patron.
Bak.
Vallahi cömertlik herkese. Ve veren el alan eli görmeyecek. Heh.
Ne kadar güzel söyledin ya.
Ya.
Ustam onu bir daha söyle.
Veren el alan eli görmeyecek, görmeyecek. Kimse kimseyi görmeyecek.
Bak. Heh.
Göstermelik iyilik yapmayacak. Ne gerek? Heh, buyur abi, bu, bu domates de salata olur ama ben bunu pişirmeliğe kullanıyorum.
Hiç gerek yok. Bak.
Millet zevkle yemek yesin.
Aynen usta.
Heh. Gördün mü hocam ya lokmayı? Heh.
Gördüm gördüm. Ama zeytinyağı banyosu yaptıran başka bir yer görmedim ben.
Buyurun. O kadar geziyor gördün mü hiç hakikaten?
Ciddiyim, görmedim.
Ya.
Tek zeytinyağı kullanan, zeytinyağı banyosu yaptıran sensin.
Abi damak tadını bileceğim. Şey önemli ya. Bu vitamin sırf ya.
Aynen.
Öyle değil mi yalnız?
Vallahi abi sana şunu söyleyeyim. Kabuğunu soymana bile gerek yok bu domatesin, biliyor musun?
Yok.
Abi ciğerlerimiz hazır mı? Etimizi bilmiyorum ama fazla şey olmasın.
Bir, bir iki dakika, bir iki üç dakika bana ver.
Fazla yanmasın. Et, et kanlı canlı olacak.
Aynen öyle ya. Ama bir iki üç, iki üç dakika ver.
Hatta şöyle bir söz söylüyorlar.
Ha.
Et kanlı, yiğit canlı olacak diyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi bunu yiyen yiğit
Hı.
canlı olur mu? Fazlasıyla olur ustam.
Ya buradan var ya, buradan baraja kadar koşar ya.
Bak.
Vallahi billahi koşar. Korona morona kalmaz hiç onda. Bulaşmaz bile.
Yok, korona günleri bitti artık bizim için.
He.
Adana zaten bu konuda iyi.
Şimdi ben bunu karıştırıyorum.
Lezzetiyle kendine geliyor.
Dur hocam.
Heh.
Ben bunu karıştırdım. Bunun hangisi et hangisi ciğer olduğunu seç bakayım.
Valla şöyle bakınca belli değil ama masanın başına geçtiğimizde belli olur.
Ha. Seçebiliyor musun? Ha. Bak burada seçebiliyorum. Bak bu ciğerle et aynı karışık.
Hı hı.
Hadi burada seç de göreyim.
Şimdi geldik
Şimdi salata bölümüne.
salataya.
Evet, canlı canlı.
Gerçi domatesimizi doğradık ama
Heh.
şimdi soğanları da. Abi kırmızı soğan mı, beyaz soğan mı?
İkisi de güzel. Bu taze soğan. Bu beyaz soğan.
Ben özellikle etin yanında kırmızı soğanı seviyorum.
He.
Kırmızı soğanımız var, var, var.
Var. Buyur.
Allah!
Her şeyimiz var.
Ya var ya. Sen bir tanesin usta.
Bizim her şeyimiz var reis. Aa, sana kırmızı soğan.
Heh.
Buyur baba. O beyaz soğan, kırmızı soğan. Çok. Ya ama soğan da bu sene de millet mahvetti ya.
Niye?
Çok ucuzladı. O çiftçilere yazık. Adamın emeği belki de çıkmamıştır.
En son bir buçuk lira mıydı?
He.
Bir lira mıydı? Öyle bir şeydi.
Şimdi bir lira.
Sadece kendini düşünmüyorsun bu arada.
Yok ya abi, bu adam emek veriyor buna ya. Hakikaten emek veriyor hocam ya. Yani biz nasıl emek veriyorsak ben bütün gelen müşterilerin hakkını veririm, hakkımı da alırım.
Geldi şimdi yeşilliğimiz.
Aynen öyle.
Bu arada yenge hanım ellerine kollarına sağlık. Gerçekten şu.
Vallahi elimden geldiğince.
Şununla uğraşmak zor.
Evet.
Bravo, tek tek.
Bunun işçiliği de zor.
Bu sadece bir
Sen ne diyorsun?
Kebapçılar bilir.
bölümü.
Birçok
He?
Evet.
kebapçı bunu sokmaz.
He.
Ya maydanozla işi bitirir.
Yok benim değil.
Halbuki
Benim olmazsa
Önemli.
soğana en güzel yakışan şey nane.
olmazsa olmazım. He.
Nane çok güzel.
Yeşillik şey ver.
Nane olmadan.
Şimdi hocam sana diyecekler ki ya tezgah çok dar. Bilmem ne diyecekler biliyor musun? Bizim gö- gönlümüz geniş baba.
Mekanda. <laughs>
Ne yapak yani?
Vallahi usta.
Gönlümüz geniş. Biz elimizde bu.
Kocaman yürekli bir adamsın.
He. Elimizde bu var baba. Burada bir tek ben çalışıyorum zaten.
Maydanozumuz geldi.
Evet.
Evet, görüyorsun değil mi? Aynı şekilde.
Bak, bak, bak.
Bir tutam maydanoz.
Ne yapıyorlar biliyor musun?
Bunlar tek tek
Demet halinde alıyorlar.
Tek tek.
temizleniyor.
Bir suya sokuyorlar, aradan tık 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 üstünden doğrayıp
Asla.
Yok, tek tek.
geçiyorlar.
Asla.
Tek tek yıkanmış reis.
Hepsini tek tek gözden geçiriyoruz yani.
Bak.
Bir de şeye batırıyorlar. Ne onun adı?
Evet usta. Bir de böyle döke saça kullanır usta.
Heh.
Ya lan, yere düşen altın olsa hiç almam.
Evet.
<laughs>
Evet. Adam yere düşük getirip salata yapıyor. Biz bunları görüyoruz ya. Ben gezmiyor mu zannediyorum? Ben de geziyorum usta. Buyur abi, leke var mı? Hah.
Yok abi, evet vallahi.
Bunu leke varsa söylesinler. Emek vereceksin, emek. Vallahi ustam emek vereceksin, alacağım.
Emek verecek, emeğinin karşılığını alacaksın değil mi?
Tabii. Buyur bak. Hani millet zannetmesin ki şu sırf videoya çekiyor da böyle yapıyor da bizim geneli böyle. Kim gelirse gelsin gözleriyle görsünler.
Vallahi birkaç yorumcum aynı şeyi söyledi.
Heh.
Çok teşekkür ettiler burayı bulduğum için.
Demesinler ki. Heh. Heh.
Adamlar gelmiş burada gözü de gönlü de doymuş gitmiş.
Değil mi?
Aha.
Evet. Yani
Tamam mıdır usta?
bura tamam reis.
Tamamdır ustam.
Bura tam bak şimdi şimdi.
Ne yapacağız?
Şimdi bombalar var.
Baharatlarımız.
Evet. Bu sumağı. Biberi. Aa, bu da tuz baba. Zeytinyağımız da mis gibi.
Orijinal zeytinyağımız.
Tabii.
Yalnız sende bir orijinallik daha var.
Evet.
O da onun yanında duruyor. Tabakta mı katacaksın onu?
Oo. Sen dur abi. Buyur abi. Diyorlar yani biz kebapçıyık. Biz bilmem ne, biz bilmem yıllarımızı vermişik diyorlar yani.
Ama biz usta usta değiliz. Biz gayet ev usulü yapıyoruz. Göstermelik bir şey yok. Şimdi adam diyecek sana, ya sen videoya çekiyorsun diye bunu böyle yapıyor, mahsus yapıyor falan filan diyecek, diyecek ya. Gelsin o da gelsin, aynı şekilde yaparım.
Zeytinyağımız.
Hakiki nar eşkisi.
Bunlar ekşimiz de hakiki diyorsun.
Hakiki abi. Hakiki Pozantı'dan geliyor vallahi.
Bak.
He vallahi Pozantı'dan geliyor.
Abi dayanamıyorum.
He.
Geçelim mi artık masaya?
Geç. Daha dur bakayım.
Daha dur dur. Daha limon bak.
Buyur baba.
Şimdi pidelerimizi yağlamaya geldi.
Evet. Evet.
Yine zeytinyağı devreye girdi.
Evet.
Biber devreye girdi.
Abi o onsuz olmaz olmaz.
Hı hı.
Onsuz olmaz ya.
Toz biber.
Evet.
Allah.
Değil mi lokum?
Şimdi işte şu eti bastırırsam bunun üzerine.
Heh. Heh.
Bak işte. Bütün lezzet burada.
Lokmayı gördün mü? Heh.
Bitti.
Ya. Ekmeğini de ısıt böyle mis gibi. Ya. Gördün mü reis? Heh.
Abi sen var ya. Zeytinyağını fazla buldun galiba.
Ya abi öbür yerden iyidir.
<laughs>
Vallahi öbür yerden iyidir.
Usta.
Babam.
Hadi ya.
Ha. Öldün değil mi? He?
Ya ümüm düştü ümüm. Diyorlar ya.
Aa geliyor vallahi. Aa geldi. Aa masaya geç. Aa masaya geç geliyor. Aa sana geliyor. Baba Sultan geliyor.
Gelsin bakalım.
Bunu etle ciğeri ayırsınlar. Hadi kim ayırırsa var ya, bir yıllık şeyi benden.
Bak.
Yemesi içmesi. E, ayırsınlar.
Ha, hodri meydan diyorsun.
Eyvallah.
Abi geçelim mi?
Geçelim abi.
Hadi bakalım.
Buyur abi.
Vahdet abi geldik bu işin en güzel zamanına.
Evet.
Şimdi sen beni beklettin. Ama ben şurada birkaç kelam edeyim.
Heh, sesini. Tamam, eleştir beni ama.
Vallahi eleştirilecek, eleştirilecek bir şey yok.
Ben eleştir, eleştirileri açık.
Yalnız soğan salatası nerede diyecekler, onu ben söylüyorum.
He.
Ben istemedim. Çünkü su sala, şu salata her şeye değer.
Eh, o tamam.
Yeterli.
Normalde koyuyor soğan salatası.
Ha.
Herkese veriyor canım, sıkıntı yok.
Şimdi normalde yanında verdiğiniz salata çeşitlerimiz nedir abi?
Soğan salatası, tablacı salata.
Soğan salatası, tablacı salatası. Ezme salatamız yok.
Yok, yok onu vermiyor.
Bizde yok.
Yok.
Ama altı şiş, otuz altı tike toplam etimiz var.
Aynen öyle. Ee.
Abi başlayalım mı?
Şimdi bak, peki bunu sen şimdi, ben sana bir
Bak.
Afiyet uzatmayın.
şey diyeceğim. Ciğerle eti ayır hadi.
Bak uzatmayın.
Abi şu ciğer mi?
Işık olur.
He. Bir bak bakayım. Sen bilin.
Doğru.
Ya bak, ayırdın yani.
Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Ayırdın değil mi?
Buldum buldum buldum.
Ya bak, bu da et.
Yakın bakarsan var.
Ya yakında ama, ama normalde ayırdı da mümkün değil.
Sakallı karnımı doyur. Fırsat bu fırsat sakallı.
He.
Bak.
Buyur abi.
Metin abi de oradan sesleniyorum.
Sesleniyor.
Metin abi.
Sakallı. Efendim abi. Afiyet olsun.
Bak.
Afiyet olsun.
Metin abi buranın müdavimi.
Afiyet olsun abim benim.
Abi lezzet
Arasan bir yeri bulaman abi. Arasan.
arasak bulamadık. Vallahi
Vallahi bulamam. Vallahi diyorum. Bak isterseniz malzemelere de bakın. En kralı kullanamaz yani.
bir yıl önce Vahdet abimle bir yolumuz kesişti. Çok şükür. İyi ki kesişmiş.
Eyvallah. Aynen bak.
Olaya bak şimdi.
Adam geldi değil mi? Çek.
Abi ben şunu sormayı unuttum ya. Fiyatımız nedir?
otuz beş lira.
otuz beş lira.
Bak bunu böyle yapıyorsun reis.
Kuşbaşı veya ciğer fark etmiyor.
Aynen aynen hiç fark etmez.
Aynı.
Bak. Bunu yaptın abi.
Hı hı.
Gördün mü abi? Hı. Bunu da aldın. Evet abi.
Ağzım sulandı. Bakma kızım, ağzım sulandı bak.
Lokmaya bak.
Fazla bakma.
Görüyor musun?
Kızcağızın ağzı sulanacak.
Vallahi lokmacı adamsın tam ya. Dur. Şu ciğeri bitireyim. Tavana bakacağım. Dur.
Ha? Sen siz ayran mı suyun şalgam mı? Normal davran aga. Çeksin o.
Şalgamla devam edeyim.
Sen nerede? Sen kafana göre takıl. Biz ikimiz yiyoruz. Halbuki müşteri geldik.
Oh, dünya varmış. Ellerine kollarına sağlık. Şunu bitireyim hemen. Kuşbaşına geçeceğim.
Öbürüne.
Hı hı.
Tamam. Al.
Ya bu kırık kırık.
Yani bunu nerede yerse, kralına yerse bunu yiyemem bak.
Şakir Paşa'da
Buyur abi.
Şakir Paşa'nın zaten asıl sürgün mahallesi bu.
Hı.
Düzgün bir adam gelmez buraya. Sağlam adam yok.
Kuşbaşına ye bakayım.
Kuşbaşı burada.
Mehmet'e niye öyle diyorsun?
Şöyle.
Ciğerden bir farkı var mı?
Müşterimiz geliyor.
Hı.
Onu biraz sonra göstereceğim ustam. Sen hiç merak etme.
Hı.
Bak sen taktiği uygulayacağım.
Hı.
Hoş geldiniz. Usta.
Geldim.
Sen müşterine bak abi.
Bunları çek.
Ben devam ederim. Biraz sonra seni alacağım.
Bunları çek. Bunları çek.
Şöyle siyah taraflarını da aldık.
Yani hoş geldin. Hoş bulduk abi. Hoş geldin başkanım.
Evet.
Üç tane gel.
Bir aç.
Gerçekten mükemmel bir lezzet.
Her yer sizin.
Ustamız işin hakkını fazlasıyla veriyor.
Reklamını hep yirmi üç on iki lira
Denemeye değer mi? Fazlasıyla değer. Paranızın hakkını fazlasıyla alabileceğiniz mekanlardan birisi.
Şey maşayı buraya koy.
Dediğim gibi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Hemen.
Özgür Serkan.
Her zaman deniyorum.
Böyle elinle parçalayabiliyorsan sıkıntı yok. O et sinirsiz, yumuşacık bir ettir. Vahdet abi.
Efendim.
Burası hangi saatler arasında açık?
Valla sabah e, altıdan sonra istediğin saat kim gelirse gelsin.
Kaça kadar kapalı?
A- akşam yediye kadar.
Akşam yediye kadar.
Heh.
Peki adresimiz?
Şakirpaşa Karakol yanı.
Şakirpaşa Karakol'un karşı arası Şakirpaşa Caddesi'ne girdiğimizde elli metre ileride solda, doğru mu?
Heh, karakol yanı. Heh. Ay, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ustam, ben aynı zamanda telefon numaranı, adresini ve konumunu bırakacağım. Bulmak isteyenler rahatça bulabilsin diye.
Kafana göre.
Yalnız arkadaşlar şu ekmek de süper oldu. Şöyle devam etmek istiyorum. Bu işin lezzeti burada. Vahdet abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet şeker olsun.
<clears throat> Arkadaşlar velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.